Hah, şimdi yayını da açtım. yirmi dört E Commander.
Aynen.
Nerede abi o?
O mu? Ee, sıfır kişi var, yirmi kişilik sunucu. altmış iki pingi var şu an. Aa,
Ee, ne- nerede abi o yirmi?
yok e, sürümü düşükmüş oyunun. Bekle ben bir tane daha
Ha, gördüm gördüm de fırtına bölgesinde hatta.
Şey var, onun altında dokuz T H R R Commander var. Onun biraz aşağısında. Çöl diyor, geniş. Rastgele çöl geniş.
Allah Allah. Rastgele şöyle geniş.
Aynen haritası o. Oh girdi, çok iyi.
Ben göremiyorum abi.
R T H şey sunucu adı, öyle bir şey.
Hmm, yirmi dört E Commander var. Oksi yok, onun altındaki mi?
dokuz R T H onun altlarında biraz.
Allah Allah. Ben göremiyorum ya. dokuz doksan iki N D var o çarpışma. Ee, nere demiştin? Çöl mü?
Komutanlar Savaşı olacak. Komutanlar Savaşı geniş çöl.
Komutanlar Savaşı geniş çöl. Şimdi oyun türünden
Rastgele çöl e, şey geniş, parantez içinde geniş yazıyor. Büyük F.
anladım. Komutanlar rastgele çöl parantez içinde geniş. dokuz T R H Commander. Tamam, gördüm.
Aynen.
otuz kişi var, kimse yok içeride.
Tamam sen gir, ben varım.
Dur dur. Ee, şş, girdim abi. Giriyor şu an.
Bu oyunun en güzel modu bu. Ben e, bu oyunu pek sevmiyordum. Yeni sistemi diye girdim. Ve en çok bunu beğendim. Sürekli bunu oynuyorum. Spastik oynuyorum.
Tamam. Ee, Rus Krallığı'na geçtim ben abi.
Aynen. Çok iyi.
Partizanlar, piyadeler. Ee, şu an e, tamam, piyade seçtim.
Piyade seç.
yirmi bir tane piyadem var.
Aynen güzel. Bende de.
S- Sende de mi?
Bize eşit miktarda asker veriyor.
Hı hı.
Ee, biz bunları hani F bir, F iki falan yapıp komuta ediyoruz ya.
Evet.
Aynen o şekilde komuta ederekten savaşıyoruz karşı.
Ha tamam.
F bire bas, on adım öne çıktı. Öyle gitgide yaklaştırabiliyorsun.
A- anladım.
Ee, S B bırakıp süngüyle daldırabiliyorsun. O tarz.
Anladım, anladım. Sen şimdi neredesin gülüm? Aşırı geniş bir çöldeyiz, onun farkındayım da.
Evet ben şu an dağdayım, özellikle beni gör diye. Ee, şey var elinde.
Abi ben, ben de dağdayım da ben kimseyi göremiyorum. Benim de elimde.
Aa gördüm ben seni.
Neredesin?
Mustafa bak elinde şey olacak senin. Bir tane kamera. Kamera.
Gördüm, dürbünü gördüm de.
Dürbünle sağ klik yaparak dürbün aç. Ben seni görüyorum şu an.
Aç, açık çoktan. Ha, ben de seni görüyorum. Tamam tamam. Oynaştırma o adamları. Senin askerlerden mi çiftli sıraya dizdin lan senin de askerleri?
Aynen istersen tek sıra yap, istersen beşerli sıra yap, üçerli sıra yap.
Beşerli sırada oyarsın beni. Aa, senin adamlar geliyor. Ben kıpırdamam oğlum. Tepeden
Yakalama ihtimali çok daha yüksek böyle yakın olunca.
tepeden tepeden sıkacağım sana. Sen bir gel hele buraya.
Özellikle gelirim. Sen de yürürsen biraz.
Ben de mi yürüyeyim?
Aynen F bire bas.
Me, me, bir dakika.
Ondan sonra
Menziliniz yetmez değil mi lan oradan buraya?
yetmez canım. Nasıl yetsin? Al işte ben bir tane sıkayım Şansa belki girer. Çok yaptık böyle headshot.
Sen bana sıktın ya oğlum, ben de sana sıkacağım.
Ben adamlarımı kırk adım ilerlettim.
Ateş kırk adım ilerlettim mi? Ben de adamlarımı ilerleteyim o zaman, bir dakika. F bire bak.
F bir, F altı, F bir, F altı yap.
F bir, bir dakika, bir dakika la, F bir.
Держать позицию!
Ha, on adım öne çık.
Ha?
Ben on adım gerilettim. F bir, F altı.
Yok yok, öne çık.
Батальон!
İleri.
Марш!
İleri. Ner-, nerede lan? Nere-, nereye kayboldunuz bebe? Alo.
Aşağı indik biz. Bizi öyle kolay kolay göremezsin evlat. Bak şu şeye gel bak. Hodri meydana çık.
Ha, gördüm sizi. Daha oraya kamufle olmuşsunuz ya lan. Şu, biz buradan inerken yalnız benim adamlar tökür tökür ölür lan.
Yok yok, rahat ol. Biz de ölmedik.
Ana sizin oğlum
Bizim ateşkes, ateşkes nerede?
ateş menzilinize mi girdim lan?
F üçe basıp e, F ikiye basınca da emrinle ateş ediyorlar. Öyle yap, daha zevk alırsın. F üç F iki yap.
Yo, otomatik ateş etsinler de biz sizin ateş menzilinize mi girdik? Sizinkiler çatır çutur saydırıyor.
Bak beni dinle sen. F üç yap, F ikiye bas. Komutlar daha da çok artıyor bak.
Abi F üç, F iki yaparsam emrimle ateş et var. F bir ateş serbest. F bir daha iyi.
Abi sen beni dinle bak, serbest yap.
Serbest mi yapayım?
Şey yap. E,
Emrimle ateş et. Tamam.
Клать!
bak bir daha F üçe bas. Sol kanat var. Orta grup var. Sağ kanat var.
Ha.
Millete oyunu göstermek zevki bir bu.
He, iyi.
Anladın mı? O şekilde yani.
İyi iyi. İyi.
Ama asker sayı daha fazla olunca ayarlanıyor. Şey yapıyorsun. Daha çok oluyor. Aa, bizim takıma biri gelmiş. Biraz bekleyelim de çıksın ibne.
Aynen aynen, birbirimizi vurmayalım. Olmadı sen benim takıma gel, onu bir güzel ezelim biz.
<laughs> Öyle diyorsun yani.
He.
O zaman ona yirmi asker veriyor. Bize toplamda onar onar veriyor. O şekilde düşün.
Can sağlığı abi, yine hallederiz. Halledemez miyiz? Beyler bak, bir on adım ilerlesin de bizimkiler bari. İlerleyin lan on adım. Ana geri çekilin mi dedim ben kazara. Ne yaptım lan? Bizim manyağın biri iniyor. Düşe düşüyor iniyor, iniyoruz abi yalnız. Düşe düşe iniyoruz. on adımdan fazla atanın pipisini kopartırım ha. Dur oğlum, olduğun yerde kal. Olduğun yerde kal.
Держать позицию!
Ha, Rus piyadesiymiş. Hele diyorum bunun kafa başka yerde tabi. Kafası beyninde değil ki bunun.
Ya var, az bir şey daha sizi göreyim direkt ha
Zaten kırk sekiz saniye sonra yeni el başlayacak, biliyorsun değil mi? Hiç, hiç çatışmadan yeni ele girebiliriz.
hızlı davranalım da.
Gel abi. Gel. Gel, benim adamlarım burada. Gel, seni bekliyoruz, gel. Gelin lan.
Держать позицию!
Gelin bizim, bizim oğlanlar. Ateş serbest bizim oğlanlar.
Стрелять по готовности!
Oğlum ateş serbest diye dağa taşa sıkın demedim lan.
Öyle değil usta zaten.
Sen, sen bizim adamları görüyor musun?
Yo.
Ya nasıl sıktı elemanlar?
Manyak manyak dağ taşa sıkıyor bunlar.
Öyle sıkarlar tabii.
Ateş serbest dedim diye sevinçten dağ taşa mı sıkıyor? Ne yapıyor bunlar? sekiz saniye kaldı yalnız. Biz girişemeden oyun bitecek biliyorsun değil mi?
Bari ben ateş ettim mi?
Biz girişemeden oyun bitti arkadaş, Allah kahretmesin. <laughs> Vallahi abi.
Anasını satayım. Eleman çıkmış oyun.
Ee,
Ben direkt beni izle yapın. Beni izle yap.
tamam.
İlerle ondan sonra.
Aynen aynen ilerleyelim. Arkadaş bu haritaya da beş dakika verilir mi ya? Beyinsiz herif. Ya e, benim bildiğim çok güzel bir server var. Komutan savaşı değil de böyle hani kalenin içinde bireysel adamsın. Tamam mı, böyle bir tane adamsın. E, ya savunan taraf ya saldıran taraf oluyorsun. Böyle beş defa doğma hakkın var.
Ben oynadım biliyorum, biliyorum da. Ee, şey ya. Ben ne bileyim bu soruyor genelde bu eğlenceli geliyor bana. Daha çok stratejik şey olduğu için.
Abi o da güzel ya. O da güzel ya.
Ona ona gireriz o zaman bundan sonra.
Aynen şu el bitsin de birbirimize bir takır tukur sayıştıralım. Ben gördüm sizi ateistler.
Lan bizim elemanlar ne sıkıyor lan, evlerimizi ateş edecek neler? Gel bakayım sen. Ha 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 az daha yaklaş, az daha yukarı. Bu adamların kafası güzel. Hepsi de var.
Anam anam anam. Beyler siz bu konumda kalıyorsunuz. Ateş serbest. Bokunuzu yerim, ateş serbest. Ateş edin lan. Yalnız bizimkiler dağ taşa sıkıyor galiba.
Bize sıkıyorlar da öyle vurması kolay değil.
Ben de sıkıyorum da gerçekten vurması kolay değil. Abi bu mesafeden hele.
Hadi.
Oğlum yetmiş sekiz tane kurşun geldi, daha şurasına isabet ediyor. Bak benim durduğum noktaya bakıyor mu dürbünle? Bak bak buraya <laughs> isabet ediyor da. Aha benim adamlardan biri sizinkini kafadan vurdu vallahi. Helal lan. Helal lan bizim oğlanlar. Ha bizim oğlan bak bak tam şuralara bir yerlere düşüyor. Ben de şöyle sıksam acaba. <clears throat> Adamların cephanesinin bitme durumu var mı? Çok yakın vakit çünkü süngü süngüye bile dalabiliriz de. Yalnız yetmez abi, o kadar zaman yetmez ya. beş dakika süre vermişler affedersin koca server'a.
O zaman benimkileri biraz daha yakınlaş.
Yaklaştır yaklaştır. Ben bekliyorum ben.
Sen neyi bekliyorsun? Sen de yakınlaştın.
İyi la, ben de benimkileri on adım öne çıkarıyorum bak ha.
Ben özellikle
Okçular geri çekilin mi? Yok oğlum, geri çekilmeyin lan. Okçular on adım öne, on adım öne.
Марш!
arkadaşlar
Okçular diye geçiyor vallahi birlik. Ne yapayım?
bana herkes
Ha.
beni öldürdü. Silahını altına taşıyor.
Allah Allah, kurşun mu geliyor lan?
Öldü. Öldürdüğün adamın silahı yere düştü oradan.
Oğlum sizin ettiğiniz ateş işlemiyor la bize, haberiniz olsun bak.
Ee,
Aa bizi,
öldürdünüz, sizinki de yaralandı.
bizim oğlanlar sizi kana ağlatıyor la size bizim oğlanlar. Anam sizin oğlanlar bizim oğlanları dövdü lan, bir tanesini indirdi sizin oğlanlar.
Ben o siktir önümdeki herif headshot.
Bizim oğlanlar her zaman yener kardeş. O- Oğlum bizim oğlanlara ne oluyor lan?
Oo sen ne diyorsun?
Nazar değdi bizim oğlanlara.
Lan
Bizim oğlanlara nazar değdi. Beyler. Top tüfek Allah ne verdiyse hücum amına koyayım, iniyoruz aşağı. İniyoruz amına yiyeyim, iniyoruz.
headshot daha iyi.
Sıka sıka inin, sıka sıka inin beyinsizler.
Şimdi yapalım.
Haydin bizim oğlanlar. İleri. İleri. Ana bizimkiler ölüyor ya la.
Biraz daha yakınlaşsan sadece yakın alacak tabii.
Nasıl sadece yakın diyeceğiz la?
Ee, F dörde basıyorsun sadece e, yakın dövüş silahlarını kullanıyorsun.
Tamam bak şu an F dört. Sadece yakın dövüşteyim ben. Geçir adamlarını. Ben de yakın dövüşe geçirdim şu an. Hepsi yakın dövüşteler. Gel lan biz seninle bir... Adamları bir durdur. Kılıç kılıça bir kapışak.
Tamam kabul de abi yirmi beş saniye var.
Gel gel gel. Koş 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 koş. Koş buraya. Sıktırma lan. Oğlum buna var ya yaptığına hainlik derler bak. Kardeş kalleşlik derler yaptığına. Gel oğlum gel.
Tamam tamam.
Ne yapıyorsun lan, adamları üzerime salma. Meymenetsiz. Abi yediler beni. Sizinkiler yam yam. Gel gel çıkak şu serverdan, gözünü seveyim ya.
Daha süre bitiyor, biz yakın savaşa giriyoruz.
Gel gel çık serverdan ya.
Küçüğü olsa daha çok sarıyordu da. Neyse küçük oynuyor.
Ya küçük de oynamayalım abi. Şu bizim kale savaşı var bir tane, ona girelim ya. Kale savaşı da güzel.
N üçteki mücadele ettin? otuz R D mi yoksa on beş T H Human versus Bot
Abi otuz üç T H var ya, otuz üç T H.
R D pardon.
Bir dakika, be- benim bir server yeniliyor da yani sunucu bilgisi almıyor. iki yüz on sekiz sunucu kaldı.
Ya sen onu siktir et, en üstte çık orada otuz üç R D N V C G var. New York City galiba.
Şey mi? Ee, Napoleonic var değil mi o da?
Tabii canım, yüz elli altı kişi bak, iki yüzde yüz elli altı seksen yedi kişi ben
yüz elli altı, bir dakika ben de giriyorum. Hangi krallıktasın la sen?
ben de e, Avusturya.
Avusturya mı? Var yer var mı? Aa, vallahi Avusturya'ya giremedim galiba. Girdim mi?
Ben de tıkladım ama bir şey olmadı.
Ee, yok yok, yeni yeni geliyor.
Boş mu?
Tamam, ben de Avusturya. Avusturya'ya verir misin?
Girmeye çalışıyorum.
Ben acaba.
yirmi dondu.
Oğlum kimse yok. Ee, Kimse yok gözüküyor lan.
Giremiyorum. Sen girdin mi Avusturya?
Valla kazara Avusturya'ya girdim galiba. Nereye girmişim ki la ben? Bilmiyorum ki.
Girdim Avusturya. Hacı senin kıyafet beyazlardan mı?
Hacı abi ben de Avusturya'dayım galiba la. He, he ben de Avusturya'dayım. Ben de Avusturya'dayım. Sen neredesin şimdi?
Ben daha doğmadım galiba. Ha, ama bu ölünce doğamam.
Ee, beş tane can yenilenme hakkım var ya. Türk bayrağı varsa sen de görürüz birbirimizi zaten.
Ben doğdum benim.
Yapma ya. Abi bu oyunun fare hassasiyetine ne olmuş böyle ya? Normalde bunun fare hassasiyeti şimdi mi? Neredesin? Biz, ben binaların birindeyim vallahi. Siper alıp alıp sıkıyorum heriflere.
Ben gidelim şalom.
Abi yalnız benim adamın kafası güzel galiba ya. Sensitive mouse sensitive uçuyor ya. Yalnız bizim takım iki eldir skor alamamış biliyor musun?
Yanıma bomba geldi.
Neredesin abi? Senin nick ne la?
Senin şeyine
Türk bayrağı. Ben şu an ön cepheye çıktım biliyor musun? Neredesin? Ha sen bu musun sen? Kapı kulu manas. Gel la dağıtalım şurada ortalığı. Yalnız ölmemeye gayret et abi. Bir öldük mü bir saat bulamayız birbirimizi. Abi ben birini vurdum. Vallahi vurdum birini. Vallahi vurdum birini. Çömeleyim bir cephane doldurayım. Ölmemeye bak. Yiğidim. Ben senin arkandayım la.
gel.
Nereye gidiyorsun?
Elemanlar şuradan geliyor.
Nereden görüyorlar? Gelecekleri varsa görecekleri de var. Yalnız binayı tutmuşlar, farkında mısın?
Evet.
<clears throat> Binanın içi onlarda şu an. Ah. Benim önümdeki herif headshot yedi biliyor musun?
Abi headshot böyle
Biz bence yanlış yerdeyiz Akif. Akif değildi değil mi? İkbal. Akif, Akif daha güzel <laughs> olmadı mı? Ay.
Muhammed desen
İkbal, İkbal güzel. Ak- Akif abi. Akif, Akif abi düşmanı vurdum abi. Vuramadım abi. Boşa kurşun salladım. Yani İkbal, e, bu adamlar bizi oyacak biliyorsun değil mi? Öldün mü? Oho, ben tek mi çatışıyorum burada ya? Abi ben kurşunlara falan sıkıyorum da yani sorma nereye sıkıyorum. Anam bir tanesi herhalde topuğuma sıktı. Bir uyarı atışıdır bu falan misali. Anam! Anam Allah'ım ya Rabbim.
yakın savaşa giriyor.
Yedik abi, yedik yedik.
Birini aldım.
Yalnız adamlar var ya ortalığını abi e, koymuşlar yani. Acaba adamlar ortalığı dağıtıyor.
Sadece savaşı
Geçemeyiz abi. Ha sadece Süngü Savaşı'na mı? Nereden bulacağız? İki dakikası var ya oyunun, bitsin de öyle geçelim bari.
ben çok
Yapma ya. Oğlum ne maymun iştahlı adamsın ya. Ne maymun iştahlı adamsın ya. Ne, nerede o herifler? Birini vuracağım. Birini vurmadan ölmek yok.
Bak Mili fight.
Abi ben hala oyundayım. Bir dakika vursunlar bir kafamdan yiyeyim. Geleceğim.
Hala
Vallahi vurdum birini daha. Bizimkiler görüyor ya videoda. İnşallah senin sesin de geliyordur İkbal ya.
biraz şizofren.
Siz doğru kendi kendime değil mi? Ay, bir kere öyle oldu biliyor musun? Böyle şey, e, Skype'la beraber League of Legends oynuyorum. Bir yandan da video çekiyorum falan. beş kişiyiz ama Skype'da sadece benim sesim duyuluyor abi manyak gibi. İyiyim abi sen ne yapıyorsun falan ama hiç karşıdan cevap gelmiyor. He ya öyle oldu. Biz de geçen Yavuz'la gittik konuştuk falan filan ama karşıda ses yok. beş kişiyle konuşuyorum ama cevap gelmeyince. Süngüyü aldım şimdi. Aha öldüm geliyorum. Öldüm geliyorum. Hangi serverda o?
Mili Group Fight.
Melee Group Fighting. Oyun türü ne olacak?
Oyun türü mü?
Ay. Yalnız hala ağrıyor la. Midem ağrıyor ya. Aman ya Rabbi bu hastalığın bir tedavisi yok mu acaba?
Ah ah.
Melee Group Fighting. Ulan bir bulabilsem bir de. Battle, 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 battle. Ee,
Şöyle diyeyim, kaça kaç oynuyoruz? Ee, ona on. on dokuz kişi.
ne, neredesiniz? Neredesiniz? Ben göremiyorum. Neredesiniz? Melee Group Fighting. Abi ben o server'ı bulamam ki.
Video süresi dolduysa artık böyle geçiyor. <laughs>
Video süresi mi? Abi e, istesem aralıksız bir saat video çekebilirim biliyor musun? Ama bırakayım videoyu burada bitireyim madem. E, LoL'e geçelim gel ya, karnıma ağrılar indi zaten.
Bir anda Flik var ya işte böyle böyle. Al oyna bırak, al oyna bırak.
<laughs> Al oyna bırak, aynen aynen. Hadi şey e, LoL'e geçelim. Ben de videoyu durdurayım.
Atarsın.
Aynen aynen.